iki yüz altı milyon yıl öncesinde yaşamış olan bir midyeye ait fosille karşınızdayız. Bivalve olarak adlandırılıyor. Yani iki e, kapaklı, iki tane zırhı olan ayrı ayrı manasına geliyor bivalve. E, midyeler biliyorsunuz denizin altında yaşayan, kayalara tutunarak yaşayan ki bu tutunması e, aynı zamanda biyomimetiğin de bir konusudur. Çünkü suyun altında kayalara tutunacak kadar sağlamlıkta bir yapıştırıcı üretip oraya yapışması, suyun altında bunu yapabilmesi biyoteknolojinin de bir konusudur. Bizim bugünkü konumuz tabii paleontoloji. Elimde görmüş olduğunuz şu fosil iki yüz altı milyon yaşında Madagaskar'da yaşamış olan bir midyeye ait. Yani iki yüz altı milyon yıllık bir midye, fakat çok rahat zannedilebilir ki bu günümüzdeki midyeye ait. Yani günümüzdeki midyelerle arasında hiçbir fark yok görüldüğü üzere. İki tane kabuğu var e, günümüzdeki gibi. Boyutları da aynı, şekilleri, hatta üzerindeki desenleri bile baktığımızda dikkatlice aynı. Midyeler biliyorsunuz e, sindirim yapmıyorlar. E, besinleri kendi vücutlarında bulunan sedef sayesinde zararlı olan e, artıkları diyelim besinleri inciye dönüştürdüklerinden dolayı içerisinde inci bulunması hasebiyle de ünlü canlılardır. Fakat en önemli gerçek ise kabukları olsun, içi olsun, boyutları olsun her yönüyle baktığımızda günümüzde yaşayan midyelerle arasında hiçbir fark yok. Yani elimde görmüş olduğunuz şu midyeyi günümüzdeki örneklerinden gerek deseni gerekse boyutları açısından bile incelediğimizde hiçbir farkın olmadığı çok rahat bir şekilde görülüyor. Yani biz fosillere baktığımızda net olarak bize şunu gösteriyor. Geçmişteki hayatı bize belgeliyor ve Allah'ın nasıl yarattığı, Allah'ın bize canlıları nasıl var ettiği ve canlıların nasıl bir hayat sürdüklerini biz fosillerden görüyoruz. Ya o zaman yaşayan insanlar ve tutulan bir kayıt olmadığından dolayı bize ancak bunu toprağın altında kalmış olan bu kaya parçaları, canlılara ait olan bu kaya parçaları, canlı heykelleri diyelim, fosiller gösteriyor. İşte paleontoloji biliminin ulaştığı son bulgularla iki yüz altı milyon yıl öncesine gidiyoruz ve günümüzdeki midyelerle karşılaştırıyoruz. Aynı sonucu görüyoruz. Hiçbir fark yok. Dolayısıyla evrim yok.